Merhaba arkadaşlar, escryptomania YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber 500 TNC coin kazanacağız arkadaşlar. Ve her referans başı da 500 TNC daha ek coin kazanacağız. Ödeme kanıtlıdır arkadaşlar. Onun dışında ben ufak bir Telegram kanalımızda hani neler neler yapıyoruz bilmeyen arkadaşlarımız vardır. Ondan bahsedeceğim arkadaşlar. Özellikle Telegram kanalıma da katılmanızı tavsiye ederim. Çünkü oradan da güzel kazançlar sağlıyoruz. Gördüğünüz gibi 800 amfi almışız. İşte 0.20 cent USDT almışız. Bunların hepsi ödeme kanıtlı ve referanssız kazanabileceğiniz airdroplardır arkadaşlar. Şöyle ERC721 tokenlarımıza geldiğimizde burada 26 dakika önce aldığımız NFT'ler ve diğer NFT'leri görebiliyorsunuz dostlar. Bakın şöyle hepsini, bunların hepsini Telegram kanalı sayesinde alıyoruz dostlar. Burada mesela demişiz ki ücretsiz NFT al demişiz. İşte şu aldığımız NFT'nin değeri 6 veya 8 dolar arkadaşlar. Yani şu Melody Galaxy OAT NFT'miz arkadaşlar. Onun dışında birçok faydalanabileceğiniz airdropların paylaşımını buradan atıyoruz. Ve çoğu da ödeme yapıyor dostlar. Yani kaçırmamanızı tavsiye ederim. O yüzden sizleri de videonun açıklamalar kısmından Telegram kanalıma da beklerim dostlar. Bugünkü yapacağımız airdrop'umuza ne demiştik? TNC Coin arkadaşlar. Bir uygulaması var ve şimdi giriş yaptık arkadaşlar. Uygulamayı indirdik. Başarılı bir şekilde kayıt olduk. KYC yaptık. 500 TNC Coin'i kazandık arkadaşlar. Coin'in fiyatına aldanmayın. Bunun bir sene sonra aynı fiyatta kalacağını hiçbirimiz zaten bilmiyoruz. Yani yükselebilir de düşebilir de ama büyük ihtimal zaten yükselecektir arkadaşlar. 2.0 atsa sizin şu an 500 TNC coin'iniz o zaman olacak 100 dolar 500 dolar arkadaşlar. Ve referans başı da güzel kazanç var. Şöyle kısa bir videomu sizlere gösterelim arkadaşlar. Gelelim açalım. Uygulamada gördüğünüz gibi 1035 TNC'm olmuş. Telegram kanalımda dün paylaştığım iki dostumuz girmiş, başarılı bir şekilde kayıt olmuş. Bazı arkadaşlarımız dedi ki hocam bana TNC coin gelmedi. Arkadaşlar KYC yapmazsanız gelmez. KYC yapmanız lazım. Gördüğünüz gibi 500 TNC'leri görebiliyorsunuz. Ödemeler gayet düzenli bir şekilde yapılıyor. Ve uygulama içi anketler çözerek de kazanç sağlayabiliyorsunuz arkadaşlar. Yani bir nevi CoinPayu vardı. Onun gibi bir şey ama ekstra KYC ve referansa da ödül veriyor arkadaşlar. Gayet güzel, hoşuma gitti. Bakın ben de daha KYC yapmadım. Şurada KYC yeri var. Buradan KYC yapılıyor. Uygulamaya katılım zaten basit arkadaşlar. İndiriyoruz. Giriş yapıyoruz. İşte maile kod geliyor. İşte SMS'e kod geliyor. Bunların hepsini yaptıktan sonra giriş yapıyoruz. Başarılı bir şekilde işlemlerin hepsini yapıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şu an 70 sentim olmuş benim.
Onun dışında merak ettiğiniz bir şey olursa zaten sizleri Telegram kanalımda bekliyor olacağım dostlar. Daha güzel videolarla, daha güzel airdroplarla sizlerle olacağız dostlar. Şu 20 senti aldığımız siteyi de sizlere göstermek istiyorum. Telegram kanalımızda var arkadaşlar. Referanssız aldım bu arada arkadaşlar. Hatta videoyu posta attığımda, yani hiç kimse girmeden ben ödememi zaten yapmıştım. Şöyle şu anda balansımı görebiliyorsunuz arkadaşlar. Buradan ödememizi aldık. Şurada ZQ10 var arkadaşlar. Buradan da ödememizi alıyoruz. Bu tarz airdroplardan faydalanmak için dediğim gibi Telegram kanalımıza gelmeyi unutmayın. Bakın şu airdropumuz halen devam ediyor. Onun dışında BAB NFT'yi alabilirsiniz arkadaşlar. Bu da devam ediyor. Başka bir diyecek bir şey yoktur herhalde arkadaşlar. Herkese hayırlı günler, bol kazançlar dilerim.